Erkek olmak ve flört konusunda başarılı olmak söz konusu olduğunda en zor ve en önemli şey nedir biliyor musun? Gerçeklerle yüzleşmek. Çünkü insanlar genelde bundan hiç hoşlanmazlar. Gerçeklerle yüzleşmemek ve görmemezlikten gelmek için bazen elimizden gelen her şeyi yaparız. Bunun tam tersine eğer bir kere gerçeklerle yüzleşip onları kabullendin mi kadınlar konusunda çok daha iyi ve başarılı olmaya başlarsın. Belki söyleyeceklerim sana ağır gelebilir ama bunu sadece senin iyiliğin için yapıyorum. Bunu sakın unutma. Hadi başlayalım. Nasıl bir kızla flört ettiğini bilmek ve anlamak zorundasın. Çünkü flört olayında en büyük problemlerden biri zaman kaybetmektir. Seninle ilgilenmeyen bir kadınla zaman kaybetmek, müsait olmayan bir kadınla zaman kaybetmek, iyi bir seçim olmayan bir kadınla zaman kaybetmek ya da fantom bir kadını bulmaya çalışmakla zaman kaybetmek gibi. Şimdi sana bunları açıklayacağım. Yukarıda belirttiğim bu 4 kadın tipinden birinde flört ediyor olabilirsin. Bu kadınlar senin bütün enerjini boşa harcamana ve zaman kaybetmene neden olarak seni aslında başarılı olabileceğin gerçek seçeneklerinden uzak tutarlar. 1. Benimle ilgileniyor olabilir. Hayalleri yıkmaktan hiç hoşlanmıyorum ama gerçekleri de söylemek zorundayım. Bir kızın seninle ilgilendiğini anlamak aslında çok kolaydır. Burada önemli olan ne biliyor musun? Devamlılık. Sürekli soğuk ve sıcağı oynayan bir kadın seninle ilgilenmiyor demektir. Belki etkileşimden birazcık da olsa hoşlanıyor olabilir veya senin onu tasdik etmeni istiyor olabilir. Yani buna ihtiyacı olabilir. Fakat seni hiçbir zaman gerçekten istemeyecek veya seni sevmeyecektir. Seninle gerçekten ilgilenen bir kadın bunu kesinlikle sürekli ve tutarlı olarak yapacaktır. Senin çıkma teklifine açıkça evet diyecektir. Bakmam lazım veya belkiler olmayacaktır. Teklif ettiğin günü geri çevirdiğinde sana alternatif başka bir gün sunacaktır. Ben bir kadına çıkalım mı diye sorduğumda bana açıkça evet demezse ona bir daha çıkalım mı diye sormam. Tabii ki bazen seninle ilgilenmesine rağmen sen bu durumu yanlış okuyabilirsin. Ama inan bana seninle gerçekten ilgileniyorsa sana muhakkak bir şekilde ulaşıp bunu hissettirecektir. Eğer işi garantiye almak istiyorsan ona bir daha sorabilirsin. Eğer bir kez daha belki türünde bir cevap alırsan o kızın senden hak ettiğin gibi hoşlanabilme olasılığı sıfırdır. O yüzden zaman kaybetmekten vazgeç ve yoluna devam et. İşte bunu yapabilmek özellikle de kızdan çok hoşlanırken senin manevi gücünü geliştiren çok önemli bir şeydir. İşte bu manevi güç de seni kadınların gerçekten istediği bir erkek yapar. Böyle bir kadından vazgeçmek ve hiçbir şey olmamış gibi yoluna gitmek karşına çıkacak bir dahaki kadına seni belki de 10 kat daha çekici yapacaktır.
Dileklerinin içindeki gücün büyümesini engellemesine izin verme. Ayrıca bahanelerinin gerçekleri görmeni engellemesine de izin verme. Arkadaşları benden hoşlandığını söylüyorlar. Bana çok mesaj atıyor. Bana güzel şeyler söylüyor. Benden hoşlandığını söylüyor. Bir keresinde koluma dokundu. Şakalarıma gülüyor. Bilmiyorum ama ondan hoşlanıyorum. Onun da benden hoşlanması lazım. Ondan ilgimi çekti mi hemen bana yazıyor. Ona ilgi göstermedim mi üzülüyor galiba gibi. Tamam, bunları yapıyor da buluşma teklifi yaptığında evet diyor mu? Ya da işi varsa sana başka bir gün teklif ediyor mu? Buluşmaya zamanında geliyor mu? Seninle buluşmaktan heyecan duyuyor mu? Yanındayken sana ilgi gösteriyor mu? Veya seni öpüyor mu? Böyle şeylerle onun seninle ilgilenip ilgilenmediğini anlarsın. Bir kadının sana karşı ilgisi söz konusu oldu mu onun davranış kalıplarının sürekliliği en önemli faktörlerden biridir. Çünkü seninle gerçekten ilgilenen gerçek bir kadın bunları sürekli yapacaktır. Belki ilgilenen bir kadın ise bunu işine geldiği zaman yapacaktır. Bu bu kadar basit. Yani anlayacağım, senin ilgini sıcak tutarak onun seni oyalamasına izin verme. Her erkek daha iyisini hak ediyor arkadaşlar. Kurtul hemen bu tip kızlardan. Git kendine senden gerçekten hoşlanan bir kız bul. 2. Neredeyse müsait bir kız. Birçok erkek müsait olmayan kadınlara aşık oluyor. Örneğin erkek arkadaşı veya kocası olan kadınlara ya da başka şehirde ve hatta başka ülkede yaşayan kadınlara. Bu kadınlar da genelde ne erkek arkadaşlarını ne de kocalarını bırakıyorlar, ne de senin yaşadığın yere geliyorlar. Bir kadında muhakkak 3 şeyi aramalısınız. Eğer bunlar yoksa o kadından uzak durmalısınız. Birincisi, onu fiziksel olarak yeterince çekici bulmalısın. İkincisi, kızın sana ilgisi olmalı. Üçüncüsü ise kız müsait olmalı. Evet arkadaşlar, gelelim üçüncü tip kadın türüne. 3. Geçmişteki harika kadını aramak. Birçok erkek yaşadığı eski ilişkisindeki kadını gelecekte başka bir kadında arar. Geçmişteki bir kadınla şu an flört edemezsin. Geçmişteki sevgilini yeniden bulmaya çalışmak büyük bir yanılgıdır. O artık yok. Yanında bir daha da olmayacak. Sadece kafanda olabilir. Fakat kafandaki kadını kucaklayamazsın. Onu öpemezsin, onunla beraber olamazsın. Genelde de kafanda onun hakkında kurduğun imaj gerçeğin oldukça üstündedir. Şunu unutma. O da senin benim gibi bir insan. Belki seni terk ettiğinden dolayı onu kafanda abartıyorsundur. Erkekler kendilerini terk eden kadınları olduklarından çok daha yukarı koyarlar. Böyle durumlarda yaşadığın kavgaları ve problemleri unutursun. Tabii ki burada benim amacım onu kötülemek değil. Benim söylemek istediğim, şimdi etkileşime girdiğin bir kadında başka bir kadını arayıp boşu boşuna zaman kaybetme.
Karşındaki insandan hoşlanıyor musun ve o sana uygun mu, bunu anlamaya çalış. O zaman onu zamanla sevebilme olasılığın yüksektir. Ona hemen deli gibi aşık olmana gerek yok. 4. Acele işe şeytan karışır. Bu madde gerçeklerle yüzleşme konusunda gerçekten çok önemli. Kadınları kısa bir sürede değerlendirip acele karar vermek ve bu kararda ısrar etmek, yani gerçeği görmemek seni mutsuzluğa götürecektir. Bir kadın sana göre çok güzel olabilir, akıllı olabilir, senin kendini iyi hissetmeni sağlayabilir, yani aranızdaki kimya iyi olabilir. Ve bunların hepsi senin objektifliğini etkileyebilir. Böylelikle tehlike sinyallerini görmüyor olabilirsin. O yüzden sana bir kadınla evlenmek için en az 1,5-2 sene beklemelisin diyorum. Çünkü ilk zamanlardaki ve hatta ondan sonraki duygularını aşağıya çekmek ve onu gerçekten tanıyabilmek uzun zaman alır. Kızla 2-3 aydır çıkıyorsun, onu gerçekten tanıyabilme, burada gerçeklerin altını çiziyorum, ihtimalin çok ama çok azdır. Tamam, biliyorum, ciddi birçok konuşmalarınız oldu. Sözüm ona birçok şey yaşadınız. Hayır kardeşim, acele etme. Duyguların senin yargı gücünü etkiliyor. İnan bana. Bu hepimizde böyle. Hepimizin muhakeme gücü sapıtıyor. Ben bunu etrafımda çok görüyorum. Acele kararlar ve hayal kırıklıkları. Ben sana tabii ki kızın illaki kötü olduğunu söylemiyorum. Sakın ha bunu yanlış anlama. Ben sana sadece daha onu doğru dürüst tanımıyorsun diyorum. Ben sana onun davranış modellerini, biçimlerini bilmiyorsun diyorum. Bu gerçeği kabullenmek zorundasın kardeşim. Yoksa sen de büyük bir hayal kırıklığına uğrayabilirsin. Beklemelisin ve onun zaman ilerledikçe de böyle olduğunu görmelisin. Bir kadının senin için uzun süreli iyi bir seçim olmadığını gösteren en önemli işaretlerden biri de şudur. Eğer sürekli ona bakıcılık yapman, onu koruman gerekiyorsa ve kendi işini kendisi yapacak durumda değilse o kadın sana göre bir kadın değildir. Bir kadının sana ihtiyacı olmamalı. Bir kadın seni istemeli. Bilmem anlatabiliyor muyum? Eğer sadece gönlünü eğlendirmek istiyorsan tabii ki bu kuralı unutabilirsin. Fakat eğer bir ilişki istiyorsan kendi kendini koruyabilen, kendi kendine şahane olan bir kadın bul ve onunla olmaktan zevk al. Sürekli yardıma ihtiyacı olan bir kadını fark ettin mi hemen uzaklaş o kadından. Her erkek harika bir kadın hak ediyor arkadaşlar. Kendinizi sürekli size ihtiyacı olan kadınlar yüzünden sıkıntıya sokmayın.